Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli komşularım, hayırlı işler diliyorum. Ailenizde huzur, mutluluk, birlik, beraberlik, sevgi, hoşgörü, huzur nasip etsin. Küçük esnaflarımıza destek olmanızı, küçük esnaflarımızın yanında olmanızı her daim canı gönülden istiyoruz. İşlerinizde başarılar diliyorum. Kaynarca Mevlana Kundura'ya alışverişe davet ediyoruz. Allah yar ve yardımcımız olsun.
İndirim, kalite denince biz varız.
Mevlana Senem Hatun Ayakkabı Sarayı WhatsApp iletişim hattı sıfır beş yüz otuz dört yüz doksan üç kırk bir yirmi beş sıfır beş yüz otuz dört yüz doksan üç kırk bir yirmi beş.
Ayrı düştüm yarımdan bilun ki nazardan dur bilun ki nazardan dur bilun ki nazardan dur. Ayrı düştüm yarımdan bilun ki nazardan dur bilun ki nazardan dur bilun ki nazardan dur.